Merhaba arkadaşlar, bugün Skoda Scala ile beraberiz. Bu otomobili gerçekten çok merak ediyordum çünkü yaklaşık iki üç yıldır herkese Skoda önerdiğimi fark ettim. Tahmin edersiniz ki bize çok soran oluyor. Eşimiz, dostumuzdan ziyade okuyucularımız, izleyicilerimiz bize hangi otomobili alayım, bize neyi önerirsin diye çok fazla soru soruyor. Ben de iki üç yıldır, hatta bunu Otomotor Sport dergisindeki bir köşe yazımda da yazdım. iki üç yıldır herkese Skoda önerdiğimi fark ettim. Beni biraz tanıyanlar bilir. Aslında Fransız otomobili hastasıyımdır ama birileri bana sorduğu zaman nedense Fabia al, Octavia al, Superb al diye çok fazla önerdiğimi fark ettim. O yüzden Scala'yı da çok merak ediyordum ve sonunda içindeyim. Sonunda diyorum çünkü bu otomobil iki bin on sekiz Paris Otomobil Fuarı'nda tanıtıldı. Hatta iki bin on dokuzda Avrupa'da satışa çıktı ama pandeminin de etkisiyle Türkiye'ye gelmesi çok geç oldu. Otomobili teste almadan önce kontrol ettim. Automagg nokta com diye bizim bir sitemiz var biliyorsunuz. Orada Temmuz ayında haber yapmışız Skoda Scala Türkiye'ye geldi diye. Hatta o zamanki fiyatlar da oldukça komik. Şimdikiyle karşılaştırdığımızda aradaki uçurumu görüyoruz. Yani Temmuz'dan Kasım'a kaç ay geçti? Fiyatlar oldukça artmış. Fiyatlar demişken iki yüz on dokuz bin liradan başlayan fiyatlarla bir Skoda Scala sahibi olabiliyorsunuz. Elit donanımlı bir litre T S I motorlu model yine D S G şanzımanla bu fiyata alınabiliyor. Benim içinde olduğum model ise Premium donanım paketine sahip. Yani en üst donanım paketi ve bu otomobili de teste vermeden önce bayağı bir doldurmuşlar. O yüzden fiyatını vermek istiyorum size. Premium paket yüz on beş beygirlik T S I motorla iki yüz seksen bin lira civarında arkadaşlar. Fakat içinde bulunduğumuz otomobili çok doldurdukları için, yani dijital göstergeden on sekiz inçlik jantlara kadar çok dolu olduğu için fiyatı kaça geliyor biliyor musunuz? Ya ben söylemeye utanıyorum. Kompakt sınıfta bir litre motorlu dolu bir Skoda Scala istiyorsanız üç yüz yetmiş altı bin lira ödemek zorundasınız. Yani bu vergi sistemi, döviz kurları falan derken iyi bir otomobile binmek gerçekten çok zorlaştı. Fakat ülkemiz insanı çok zengin olmalı ki Eylül ve Ekim ayında biliyorsunuz satış rekorları kırıldı. Gerçekten ben anlayamıyorum. Tabii bu Skoda'nın suçu değil bu fiyatın yüksekliği. Tamamen dediğim gibi vergi sistemi ve döviz kurlarıyla alakalı bir durum. Skoda'nın rakipleri de böyle dolu bir otomobil sattıkları zaman fiyatları üç yüz bin lirayı oldukça aşıyor. Bir otomobili incelerken fiyat tabii ki çok önemli ama biz bağımsız olarak da incelemek zorundayız arkadaşlar. Önce dış tasarımdan başlayalım. Bence Skoda Scala oldukça şık bir otomobil. Ben fazla tasarım detaylarını sevmiyorum. Sade otomobilleri seviyorum. Tabii bu benim kişisel tercihim. Ee, Skoda Scala hem şık görünüyor hem de çok dediğim gibi anormal tasarım detaylarına sahip değil. Sade ve şık yapmak daha zordur. Bence Skoda bunu başarmış. Özellikle önden görünüşü, arkadan görünüşü gerçekten etkileyici. Trafikte ben buradayım diyor. Ama dediğim gibi bunu çok fazla tasarım oyununa girmeden becermiş ki bu bence daha da zor. Skoda Scala bildiğiniz gibi Rapid Spaceback'in yerine geldi. Otomobil neden beğenilmedi ya da neden Skoda onu durdurdu, uzun ömürlü olmadı ben pek anlayamıyorum. Gerçekten o da güzel bir otomobildi aslında. Hatta yeni model tasarlanırken ismini bile kullanmayı düşünmediler.
Anlamak zor. Skoda Scala'nın kompakt sınıfta olduğunu söyledik. Fakat platformu kompakt sınıf değil. M Q B A sıfır platformunda üretiliyor bu otomobil. Yani Polo ile Ibiza ile aynı bir platform fakat uzatılmış bir aks aralığına sahip. Hatta aks aralığı Golf'ten on iki milimetre daha uzun. Biliyorsunuz Skoda iç mekan konforuna ve kullanışlılığına çok önem veren bir marka. Uzun aks aralığı da ferah bir iç mekana olanak tanıyor. Ben uzun boylu biriyim ama arka koltukta oldukça rahat oturuyorum. Hem baş mesafesi hem diz mesafesi oldukça rahat. Daha da önemlisi Skoda Scala'nın en önemli özelliği kompakt sınıfta en geniş bagaj hacmini sunuyor olması. dört yüz altmış yedi litrelik bagaj hacmi arka koltukları katladığınızda bin dört yüz küsür litreye, bin dört yüz on litreye kadar çıkıyor. Bu değer benim bildiğim kompakt sınıfın en iyisi. Egea'yı hatırlıyorum. Egea'ya dört yüz kırk litre. Golf yedi üç yüz seksen litre olması gerekiyor. Yani Golf yediden çok geniş bir bagaja sahip. Bu otomobilin en donanımlı versiyon olduğunu söylemiştik. Elite ile Premium arasında elli bin liraya yakın bir fark var. Bu fark tabii ki Ö T V matrahının yükselmesinden kaynaklanıyor ama fark olarak ne var derseniz sekiz hoparlörlü müzik sisteminden hız sabitleyiciye kadar birçok farklılık mevcut. Ama bu farklar elli bin lira eder mi ben bilemiyorum açıkçası. Tamam, çift bölgeli otomatik klima ya da yağmur sensörü gibi artılarınız da oluyor ama elli bin lira gerçekten önemli bir değer bence. Tabii ki bu otomobilde Emotion paket de var. Bu Emotion pakette full L E D farlar, cam tavan ve bagaj üstü spoiler bulunuyor. Siyah spoiler bulunuyor. Ve fiyatı yirmi küsür bin lira. Zaten metalik renkte iki bin beş yüz lira civarında olduğunu düşünürseniz zaten otomobil bir anda üç yüz bin liranın üstüne çıkıyor. Bu otomobilde adaptif hız sabitleyici, dijital gösterge, elektrikli olarak açılan bagaj kapağı gibi unsurlar da olduğu için fiyat bir anda üç yüz yetmiş altı bin liraya yükseliyor. Şimdi diyeceksiniz ki üç yüz yetmiş altı bin liralık kompakt sınıf bir otomobil alınır mı? Çok kullanışlı, zengin donanımlı bir otomobil ama gerçekten benim kafam çok karışıyor. Ben bu kadar para verip kompakt sınıf bir litre motorlu bir otomobil almak istemezdim açıkçası. bir litre motor demişken bu motorun Türkiye'de şu anda iki versiyonu satılıyor. Biri yüz on beygir, biri yüz on beş beygir. yüz on beş beygir olan, yani içinde bulunduğumuz otomobildeki motor daha yeni ve yeni emisyon standartlarını karşılıyor. Birçok değişiklik yapılmış. Hatta turbosu bile yeni. yüz on beş beygir güç ve iki yüz newton metre tork üretiyor. Türk insanında bir özellik vardır. Küçük motorlu otomobil sevmez. bir altı litre motor, yani bundan yıllar evvel bir altı litre motorlara bile çok zor alışmıştık. bir litre motor yetiyor mu gibi çok soru geliyor bize. Arkadaşlar bir litre motorlar tabii ki tek başına atmosferik bir motor olsa gücü ve torku doğal olarak az oluyor. Ve ağır bir gövdeyle birleşince otomobil esnek olmuyor. Yürümüyor demeyelim. Her otomobil tabii ki yürür ama esnek olmuyor. Viteslerle daha çok oynamanız gerekiyor. Ama turbo motorlar alt devirden itibaren yüksek tork ürettikleri için böyle bir problem olmuyor. bir altı litre motorları düşünürseniz, bir altı litre atmosferik motorları düşünürseniz daha doğrusu en iyisi yüz altmış newton metre tork üretiyordu. O civarlardaydı. Daha doğrusu şöyle diyelim, yüz kırk yüz altmış newton metre arasındaydı. Ama bir litrelik üç silindirli turbo motorun torku iki yüz newton metre. Yani alt devirlerden itibaren otomobili çok kolay hareket ettiriyor. Bu da bir avantaj. Skoda Scala bin iki yüz yirmi dokuz kiloluk ağırlığıyla kompakt sınıfta olmasına rağmen çok da ağır bir otomobil sayılmaz. O yüzden iki yüz Newton metre tork bu otomobili hareket ettirmek için fazlasıyla yeterli. Yani bir litre motor küçük kalıyor mu diye sakın düşünmeyin. Zaten fabrika verilerine baktığınız zaman dokuz nokta dokuz saniyelik sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanma ya da yüz doksan dokuz kilometre bölü saatlik maksimumuz bu otomobilin yeterince performanslı olduğunu gösteriyor. Tabii bunda yedi ileri D S G şanzımanın da payı çok büyük. Çok hızlı vites değiştiriyor, sarsıntısız vites değiştiriyor. Oldukça kullanışlı ama tabii D S G şanzımanlar hakkında çok fazla şikayet de var. Ben açıkçası tork konvertörlü klasik otomatik şanzımanları daha çok seviyorum. Çünkü daha çok güveniyorum onlara. Ama Volkswagen uzun yıllardır D S G'de ısrar ediyor. Bir bildikleri vardır. Yakıt tüketimine gelince fabrika verisi ortalama yakıt tüketimi yüz kilometrede beş nokta bir litre. Ama bu önemli değil. Çünkü bizim ne yaktığımız önemli. Biz dikkatli kullandık. Çok fazla gazlamadan normal bir kullanıcının günlük hayatta davranacağı gibi davrandık otomobile ve beş buçuk litre yaktık arkadaşlar. Bence benzinli kompakt sınıf bir otomobil için yüz kilometrede beş buçuk litre çok normal. elli litre depo hacmi olduğu için bin kilometre yakında bir menzil sunuyor. Tabii bin kilometreye ulaşır mı emin değilim ama normal bir kullanıcı, çok fazla performans aramayan bir kullanıcı bu otomobille dokuz yüz kilometre menzile rahatlıkla ulaşır diye düşünüyorum. Tabii sürekli şehir içinde ikinci vites, üçüncü vites, otuz kırk kilometre saat aralığında kullanırsanız dokuz yüz kilometreye ulaşmanız mümkün değil. Yeni nesil otomobillerde yol tutuştan bahsetmek artık bana biraz garip geliyor. Ben doksanlarda Oto Haber dergisinde çalışırken gerçekten iyi yol tutan ve kötü yol tutan otomobiller vardı. Kötü frenleri olan otomobiller vardı. Yeni nesil otomobiller markası ne olursa olsun gerçekten iyi yol tutuyorlar, çok güvenliler, fren mesafeleri oldukça kısa. Bunlardan bahsetmeye gerek var mı yok mu artık gerçekten kafam karışıyor. Ama bazı arkadaşlarımız diyebilir ki adama bak, otomobili kullanıyor ve yol tutuşundan bahsetmiyor. Haklı olabilirsiniz. Ama Scala'nın bu konuda çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Virajlı yollarda hatta kullanımı oldukça keyifli. Keşke daha büyük bir motor olsa. Örneğin bir nokta beş litre T S I motoru da var biliyorsunuz, yüz elli beygirlik. O motorla birlikte virajlı yollarda kullanımı müthiş olurdu diye düşünüyorum. Bu motor da bence üstüne düşeni fazlasıyla yapıyor ve performansı çok iyi. Günlük kullanımda daha fazla güce kesinlikle ihtiyaç duymuyorsunuz. Bırakın günlük kullanımı, uzun yolda ya da otobanda da daha fazla güce ihtiyaç duymuyorsunuz. Sonuçta hiçbirimiz yarışçı değiliz. İşimize gidiyoruz, evimize gidiyoruz, çocuğumuzu okuldan alıyoruz. Daha fazla güce ihtiyacımız var mı bilmiyorum. Tabii ki ben çok seviyorum performansı. Eminim birçoğunuz da öyledir ama yüz on beş beygir güç ve iki yüz Newton metre tork fazlasıyla yeterli. Otomobilin ağırlığı da fazla olmadığı için bu güçle birlikte rahat ve akıcı bir sürüş mevcut. Otomobilin en çok hoşuma giden yönlerinden biri koltuklar oldu. Gerçekten yarış otomobil koltuklarına benziyor ve kafalıklar, dikkat ederseniz koltuğa entegre, yani ayrı bir kafalık yok. Çok şık ve sportifler. Vücudu da çok iyi kavruyorlar. <laughs> Yani ben şişman bir yapım.
olmasına rağmen beni bile virajlı yollarda yerimde sabit tutabiliyorlar. sekiz inçlik multimedya sistemi bütün versiyonlarda standart. Fakat dediğim gibi gösterge tablosu galiba dört bin lira civarında bir fiyatı vardı. Dijital göstergeyi özelleştirmek mümkün. Sağda hangi gösterge olsun, solda hangisi olsun, ortada hangisi olsun, İsteğinize göre bunları değiştirebiliyorsunuz. Böylece kişisel olarak hangi göstergeyi daha ön planda görmek istiyorsanız onu görüyorsunuz. Bence dijital göstergelerin en güzel yanı bu ama ben hala analog seviyorum, onu da söyleyeyim. Multimedya sistemi Apple CarPlay ve Android Auto uyumlu. sekiz inçlik ekran oldukça büyük ve kullanışlı. Sezgisel bir şekilde çalışıyor ve oldukça hızlı. Menüler arasında cep telefonu alışkanlığıyla rahatça dolaşabiliyorsunuz. Bence Skoda son yıllarda kullanışlılık işini fazlaca abarttı. Gerçekten grubun diğer markalarını da tehdit ediyor bence. Yani neden Scala varken Golf alayım diye bile düşünebilirsiniz. Hatta Superb ilk çıktığında neden Passat alayım diye ben düşünmüştüm. Gerçekten çok iyi bir otomobil o da. Skoda'nın en çok satan otomobili biliyorsunuz Octavia. Avrupa'da da öyle. Fakat Scala onun yerini alabilecek kalitede. Biraz önce dediğim gibi Scala varken neden Golf alayım? Sonuçta aynı mekanik aksam, Volkswagen teknolojisi ama biri daha pahalı, biri daha ucuz. Bunun cevabı kolay değil ama Volkswagen çok akıllı bir marka arkadaşlar. Markalar arasındaki farkları o kadar güzel belirginleştiriyor ki neden Scala yerine Golf alayım ya da tam tersini yapayım hiç düşünmüyorsunuz. Çünkü bahsettiğimiz gibi Golf'ün platformu başka, Scala'nın platformu başka. Örneğin Scala'nın platformu küçük sınıf platformu olduğu için arka süspansiyon sadece torsiyon çubuklu olarak satın alınabiliyor. Biliyorsunuz Golf'te hem bağımsız süspansiyonlu modeller var güçlü motorlu seçeneklerinde ya da dizellerde, hem de torsiyon çubuklu modeller var ama Scala'da böyle bir opsiyon yok. Sadece torsiyon çubuğuyla üretiliyor. Bir de şöyle bir durum da var. Platform aynı bile olsa, atıyorum Golf'teki amortisörle Scala'daki amortisör aynı görünse bile aynı olmayabilir arkadaşlar. Birini Bilstein üretiyordur, birini başka bir marka üretiyordur. İkisi aynı işi yapıyor gibi görünse de Golf daha konforlu olabilir ya da daha sportif olabilir. Diğer model o kadar iyi olmayabilir. Yani Volkswagen bu platform stratejisini çok güzel uyguluyor ve dünyada biliyorsunuz bunu ilk yapan markalardan biri. Aynı sınıfta üç dört modeli olmasına rağmen onları o kadar güzel ayrıştırıyor ki neden Leon yerine Scala alayım ya da niye Golf yerine şunu alayım diye hiç düşünmüyorsunuz. Tabii ki arada müşteriler kayıyordur ama Volkswagen'in durumdan memnun olduğuna ben eminim. Evet, Skoda Scala ile ilgili ilk izlenimlerimiz bunlar. Lafı fazla uzatmak istemiyorum çünkü Hyundai i yirmi sürüş izlenimimizde birçok kişi lafı fazla uzatmadan, detaylara fazla girmeden otomobili net bir şekilde anlattığımı çok övdüler. Yine öyle yapmaya çalıştım. Çok fazla detayda boğulmak istemedim. Tabii ki otomobilde anlatacak aslında çok fazla detay var ama dediğim gibi kısa ve öz olmaya çalışıyorum. Eğer bundan memnun olmazsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bundan sonraki sürüş izlenimlerimizde ben de daha detaylı anlatmaya çalışırım. Sonuçta bu işin patronu izleyiciler, yani sizsiniz. Ben her türlü teklifi açayım. Uzun da anlatabilirim, kısa da anlatabilirim, çok fazla detaya da girebilirim.
Ya da daha üstün körü de geçebilirim ama onu da ben istemem artık. O kadar da işi basitleştirmek istemem açıkçası. Bir sonraki otomobilde görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü yeni bir kanal olduğumuz için abone sayımız bizim için çok önemli. Sizlerin de desteğiyle büyümek istiyoruz. Sesimizi daha geniş kitlelere ulaştırmak istiyoruz. Umarım başarırız. Görüşmek üzere.